Evrim Kırmızıtaş Başaran ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Gayrimenkul yatırım ortaklığı ve gayrimenkul yatırım fonu ve özellikle yabancı yatırımcıların dikkat çektiği bir noktada Aldar Investments Ülke Müdürü sevgili Halil Sönmez konuğum. Önce bir kendisine hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum Halit Bey. Aslında insanların çok fazla merak ettiği konuyla hemen başlamak istiyorum size. Gayrimenkul yatırım ortaklığı ve fonu ne demek diye başlayalım.
Evet, tabii ben hemen anlatmak isterim. Gayrimenkul yatırım ortaklığı ile gayrimenkul yatırım fonu arasındaki en büyük fark, gayrimenkul yatırım fonu halka arz edilmiş bir paylı yapı değildir. Fakat gayrimenkul yatırım ortaklığı halka arz edilmiş bir yapıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebepten dolayı ikisini ayıran en büyük özellik budur. Bunu baştan söylemek isterim. Fakat gayrimenkul yatırım ortaklığında yönetim ve yönetim kurulu yönettikleri gayrimenkul yatırım ortaklığı için projeler geliştirebilirler.
Hı hı.
Fakat gayrimenkul yatırım fonları ise hazır bir gayrimenkule yatırım yapabilirler. Böyle bir belirleyici fark vardır. Fakat neden gayrimenkul yatırım ortaklığına ihtiyaç duyulur? Neden gayrimenkul yatırım fonuna ihtiyaç duyulur diye konuşacak olursak, gayrimenkul yatırım ortaklığına ihtiyaç duymasının en temel sebebi sermayenin SPK kontrolünde gayrimenkul projelerine kaynak aktarımının sağlanmasıdır.
Hı hı.
Gayrimenkul yatırım fonunda ise nitelikli yatırımcıların yatırım fonları üzerinden profesyonelce yönetilebilecek gayrimenkul portföylerine yatırım yapmalarına olanak tanır.
Hı hı. Peki neden çıktı? Yani neyin üzerine çıktı bu gayrimenkul yatırım ortaklığı ve fonları?
Gayrimenkul yatırım ortaklığı şu sebepten çıktı. Çünkü gayrimenkul şöyle anlatalım. Kırsaldan kentsele göçü belirleyen temel unsurlar nelerdir? İşte doğal afetler, nüfus artışı vesaire bunun gibi durumlardır.
Hı hı. Doğru.
Bunlarla beraber de kentselde gelişim başlar. Kentselde gelişim başlarken toprak artık sermayenin bir parçası olmaya başlar. Bununla beraber de bu gayrimenkul projelerine, yani daha toplu konutlara dönmesi için inşaat şirketleri ve inşaat şirketlerinin tamamlayıcı firmalarına ihtiyaç duyulur. Burada da temel ihtiyaç bir noktada artık proje geliştirme noktasında finansa dayanır. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında ise bu finans halktan bir şekilde yatırım ortaklığına kaynak olarak girer.
Doğru.
Bu da bu ihtiyacı karşılar.
Peki siz gayrimenkul yatırım ortaklığı mı yoksa Fonu mu savunursunuz demeyeceğim. Yani sizce ortaklık mı fon mu? Sorumuz o olsun.
Yatırımcı için mi?
Yatırımcı için elbette ki.
Şöyle, yatırımcı için aslında ikisi de iyi gelirler üreten enstrümanlar. Fakat gayrimenkul yatırım ortaklıklarının hangi alanlarda daha çok kullanıldığı önemlidir. Gayrimenkul yatırım fonlarının da hangi alanlarda yatırım yaptığı önemlidir. Eğer günümüz koşullarına bakarsak gayrimenkul yatırım ortaklıklarının kentsel dönüşüm projelerine finansman sağlaması ve bu tür projeleri geliştiriyor olması aslında daha faydalı ve daha yatırıma açık görünür.
Doğru.
O yüzden bir tercih sebebi konuşulursa benim için gayrimenkul yatırım ortaklığını tabii ki tercih ederim.
Siz daha önce gayrimenkul yatırım ortak firmasında, bilindik bir firmada bir genel müdürlük de yapmıştınız.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu konuda da aslında tecrübelisiniz.
Evet, gayrimenkul yatırım ortaklığında genel müdürlük sürecim oldu. Doğru.
Evet, dolayısıyla aslında baştan sona tüm detayları fazlasıyla biliyorsunuz bu konuda.
Biliyoruz, evet.
Peki gayrimenkul yatırım fonlarının avantajları nedir dediğimizde ne diyebiliriz?
Evet, gayrimenkul yatırım fonlarının en temel avantajı stopaj ve gelir vergisinden muaf olmasıdır yatırımcı için. Esasen GYO için de şirketin kendisi de ürettikleri projelerde gelir vergisi ödememektedirler. Buradaki o benzerlik taşır. Fakat gayrimenkul yatırım fonundaki bu vergi ve stopaj avantajı direkt yatırımcı içindir, nitelikli yatırımcı içindir.
Aslında biraz yatırımcıyı çekmek için bir cazibe yaratılmış, değil mi?
Kesinlikle bu 2014 ile beraber Türkiye'de aktif olmaya başladı. Dünya genelinde yaklaşık 200 milyar doların aktığı bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de 2014'te bununla alakalı ilk yatırımlar gelmeye başladığında daha çok küçüktü. Şu anda iyi noktalara geldi. Birçok portföy şirketi yeni gayrimenkul yatırım fonları kurdular ve yatırım fonları iyi bir projelere yatırım yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Ve gelirlerini kıyasladığımız zaman birçok gayrimenkul projesinden daha fazla gelir getirmiştir.
Hı hı. Şimdi biz tabii gayrimenkul yatırım fonu ortaklığını konuşuyoruz. Evet, detaylı ve kapsamlı konular. Şimdi bir taraftan da siz bir Katar firmasının ülke başkanı olarak gözüküyorsunuz.
Evet.
Şimdi o firmanın şu anda Türkiye'ye gelmesinde ortaklık mı fon mu vesile oldu?
Evet.
Nasıl oldu o yatırımcının buraya gelmesi ve bu süreç?
Esasen o yatırımcının buraya gelmesindeki en temel sebep Türkiye'nin kendi sahip olduğu dinamiklerden dolayı oldu. Bunda GYO ya da GYF süreci etkili olmadı.
Hı hı. Değil.
Tabii ki Türkiye'ye birçok yabancı sermaye gelip GYF ve GYO'ya kaynak aktarımı sağladılar. Ama bizim gelme sebebimiz bu değildi. Bizim gelme sebebimiz tamamen Türkiye'deki bu gayrimenkulün cazip hale gelmesi, yatırıma açık olması ve projelerin dolar bazında da yatırım ortaklarımıza kazanç sağlamasıydı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu anda esasen bundan da dolayı mutluyuz yani.
Şu anda talep var mı? Yani şu anda sadece Katar mı? Mesela Körfez ülkeleri veya Dubai veya diğer ülkelerle olan bağlantılarınız nasıl?
Ülkeye.
Şimdi şöyle, biz sadece tabii Türkiye'de yatırım yapmıyoruz. Son dönemde Dubai'de de yatırım yapmaya başladık. Dubai genel olarak bir Golden Visa açıkladığı için dünya genelindeki birçok bireysel yatırımcıyı konut yatırımına çekti.
Hı hı.
Biz de orada bir oyuncu olmak adına yatırımlarımızı arttırma yolundayız. Türkiye'ye yabancıların ilgisine eğer soruyorsanız, Türkiye'ye yabancıların ilgisi aynı 2022'de olduğu gibi bu yılda artmıştır. Fakat konut yatırımına dönüşme sayılarına baktığımızda bir düşüş görünüyor. Bu hem toplam satılan ilk sıfır konutlarda da böyle, ikinci el konutlarda da böyle.
Hı hı.
Bunun tabii ki bir takım etkenleri var. İşte bu yıl talihsiz şeyler yaşadık. Yani bir deprem süreci oldu haliyle bir tabii seçim geldi.
Hı hı. Üzerine seçim geldi. <clears throat> Biraz o sürede aslında duruyor değil mi yabancı yatırımcı?
Belirsiz bir dönemdi. Tabii bir fiyatlarda bir düşüş görüyorlar.
Süreci görmek istiyor.
O sırada bekleyip acaba daha sonra daha uygun fiyatla alabilir miyiz diye bekliyorlar.
Fiyatlarda düşüş mü görüyorlar? Biz fiyatlarda düşüş hiç konuşmadık bu programlarda.
Dolar bazlı düşüş oluyor.
Dolar bazlı. Çünkü rakamlarımız uçtu gitti biliyorsunuz.
Yoksa gayrimenkul fiyatları hep yükseldi.
Hem satılık hem de kiralıkta.
Tabii hep yükseldi. Kira değerleri getiri anlamında fayda sağladı.
Hı hı.
Ama yabancı yatırımcının hani konut ve kira geliri tarafında yatırım yapmasında eğer bir azalma olduysa tabii ki bunun sebebi Türk lirasının değerini korumak için çıkan kanunlardı.
Doğru. Doğru, doğru.
Bunlar biraz etkilemiş olabilir ama bunlar hep geçici süreçler. Daha önce de böyle oldu ve sonraki yıllar da katlanarak değer artışları yaşandı.
Hı hı.
Açıkçası 2024'te de bu yüzden bu anlamda bir tekrardan iyi bir döneme gireceğimizi düşünüyorum.
Atağa geçmeyi planlıyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Güzel, bu ülkemiz için güzel bir haber. Buradan da en azından canlı yayında söylemiş olalım.
evet.
Peki yabancı gayrimenkul yatırımları ne kadar? Yani biz yabancıların gayrimenkul yatırımları, bunun bir elbette ki bir sınırı yok.
Hı hı.
Ama siz şu ana kadar yapmış olduğunuz işlemler veya bu konuda 2024 planları, hedefleri noktasında da konuşabiliriz.
Tabii. Ya şöyle söyleyeyim, biz genelde arazi yatırımları yaptık.
Evet, arazi en sevdiğimiz.
Evet, evet. Özellikle Arnavutköy bölgesindeki yatırımlar, Arnavutköy, Kanal İstanbul'un olacağı bölgeyle ilgili yatırımlarımız oldu.
Nerede? Arnavutköy. Kanal İstanbul, İstanbul'da yaptınız.
Yabancının bundaki payı ise şu anda genel olarak Türkiye üzerinde konuttaki yatırım hep arttı. Çünkü vatandaşlık programı ciddi bir cazibe haline getirdi Türkiye'yi.
Hı hı.
Sadece Katar için değil, Katar'daki yatırımcılar gelip Türkiye'de konutu vatandaşlık için almıyorlar, almazlar da. Fakat diğer ülkelerdeki, yani Mısır, Libya, Kuveyt, buna benzer bazı ülkelerden ise gelen yatırımlar hep vatandaşlık ve pasaport almak içindi.
Doğru.
Bu ise ciddi bir değer artışına ve sayıların artmasına sebep oldu.
Doğru.
Bundaki etken budur.
Peki onda bir rakamla ilgili herhangi bir aralık vermeniz mümkün mü? Mesela bu konudaki yatırım fonları veya işte ne bileyim milyarlarca dolar veya işte böyle bir
Evet. Tabii.
dikkat çekici rakamları burada sunabiliriz.
Tabii rakam verebiliriz. Geçen yıl, yani 2022 yılında toplam Türkiye'de satılan resmi konut sayısı 723 bin.
Bu yıl toplam şu ana kadarki tarih olarak, yani Eylül, Ağustos itibariyle söyleyebilirim. Bu rakam 550 bin konut satış adetinde bir düşüş yaşanıyor. Fakat rakamsal bazda, evet TÜİK'in verilerinden bahsediyorum.
Siz TÜİK'in verilerinden bahsediyorsunuz. TÜİK'in verileri.
Fakat rakamsal olarak, değer olarak ise geçen yılın çok daha üzerinde rakamlar ortaya çıktı. Bu da gayrimenkuldeki değer ve fiyat artışlarının ispatıdır.
Doğru. O doğru. Peki yabancıların buradaki rolü?
Yabancıların bu konut, bu bahsettiğim rakamların içerisindeki yıllık alım rakamları 35 bin ila 50 bin arasında değişir. 2020, 2021, 2022. 2022 gene altın çağıydı. Yaklaşık 60 bin tane transaction gerçekleşti.
Enteresan, 2022 aslında pandeminin bittiği bir zaman süreciydi.
Evet, evet.
Orada bir atağa geçilmiş.
Aslında birikmiş bir talebin satışa dönmesi diyebiliriz.
Heh, patlaması. Doğru, doğru.
Bu yıl biraz daha bunun altında. Önümüzdeki gelişmeler tabii ki bunları artışına sebep olacaktır.
Şimdi normalde TÜİK'in verilerine baktığımız zaman o zaman şu anda %5.2 bir yabancılara toplam Türkiye'deki yabancı oranın satış oranı.
Evet.
Peki burada dünyadaki rakamlar nedir? Yani baktığımız zaman mesela işte İngiltere'de, işte Amerika'da, işte Fransa'da aslında
Hı hı. Aslında bu düşüşe biraz da bunlar sebep oldu. Çok güzel bir soru. Çünkü dünya genelinde çok böyle cazibe haline gelmiş ülkeler oldu. Dubai bile bu kadar yıl aradan sonra Golden Visa'yı çıkardı. Yani gelin benden yatırım yapın, size ID kart vereyim, oturum hakkı vereyim.
bir atağa geçti. Doğru. Doğru.
Bir de o tür ülkelerde biliyorsunuz vergi yok vesaire.
Doğru.
Bunlar iyi rakip oldu bizlere.
Bir de Halit Bey şöyle oldu. Şimdi dolar, pound ve euro kazancı olan yerler.
Evet.
Şimdi Türkiye'de şu anda tabii ki maalesef ki aradaki makas çok fazla açıldığından dolayı işte pound getirili, dolar getirili, euro getirili, işte Dubai gibi, Kıbrıs gibi.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Aslında bununla ilgili örnekler İngiltere'de, Londra'da şu anda baktığınız zaman kira getirisi 8-10 yılda amorti eden yerler var. Eskiden öyle bir noktada yoktu, talep de yoktu.
Evet. Değildi. Tabii.
Bizim şimdi rakamlarımız maalesef ki 25-30 yılda amorti eder noktada oldu konutlarda.
Doğru.
Aradaki makas çok açıldı, kiramız düşükte kaldı. Satılık rakamlar arttı.
Doğru. Ve bu sırada değer artışı yaşandı.
Değer artışı yaşandı.
Makası aslında açan kiraların düşük olması değil, değer artışı olunca kiralar düşük kaldı. Bu yatırımcı para kazandı.
Aslında kiralarımız uçuşa geçmesine rağmen yetişemedi. Yani aslında çok ciddi bir konu bu şu anda konuştuğumuz.
Evet. Doğru.
Kiralık rakamımız arttı, satılık rakamımız arttı. Yine de ki amortisman süresi düşmedi baktığınız zaman.
Doğru. Doğru.
Eski binalarda özellikle fazlasıyla dikkat çekici. Peki konut yatırımında yurt dışı cazip mi? Ki biraz o konuya girmiştik.
Hı hı.
Sizce cazip mi?
Şöyle, yurt dışı tabii ki cazip. Neden cazip onu söyleyelim. Şimdi Brexit'le beraber İngiltere'den ciddi bir çıkış oldu. Orada gayrimenkul konut fiyatlarında bir düşüş yaşandı.
Hı hı.
O sırada birçok Expat ve iş yapan şirketler İngiltere'den merkezlerini Berlin'e taşıdılar. Berlin'de de ciddi bir konutta değer artışı yaşandı. O yüzden Berlin'de, Almanya'da yatırım yapanlar güzel paralar kazandılar. Sadece Türkiye için değil. Fakat bu sırada işte Kanada'da ve Amerika'da da bazı gayrimenkul satıcıları Türkiye'de pazarlamalar yaptıkları için orada da talep aynı şekilde arttı. Bir de bunun üzerine tabii bir de pandemi, işte Portekiz, İspanya bunun gibi daha böyle Akdeniz ülkeleri de cazibe haline geldi.
Portekiz kapattı şu anda.
Evet, taleplerden dolayı.
Portekiz ve bitirdi. Çok fazla talep yaşadı.
Evet, Kanada da aynısını yaptı.
Aynen öyle.
Çünkü gayrimenkul fiyatlarının artışına sebep olduğunu düşündüler.
Aynen öyle.
Kapattılar.
Kendi halkına bu konuda hizmet veremeyeceğini düşündü.
Doğru.
Portekiz'de keza öyle çok patladı.
Benzer bir şey hazır o konuya girmişken Yunanistan 3 tane şehrini Golden Visa yatırımı konusundaki kriterlerini zorlaştırdı. Çünkü fazla talep geldi.
Fazla talep geldi.
Bunun gibi düşünebilirsin.
Muhtemelen Türklerden çok fazla talep gelmiştir. Çünkü bizim yani çok yakın olması, bir de EU vatandaşı dediğiniz gibi çok fazlasıyla cazip hale geliyor.
Türklerden de talep geldi. Evet. Doğru. Doğru. 250 bin euro iken 500 bin euroya taşıdılar. Benzer durum Dubai'de de var. İşte 1 milyon dirheme yakın bir yatırım yaptığınızda oturum izni alabiliyorsunuz. Banka hesabı açabiliyorsunuz.
1 milyon dirhem dediğimiz yaklaşık kaç dolar oluyor?
Dolar kuru ile dirhem kuru yaklaşık 3,56 gibi bir rakamdır. Yani 1 milyon dirhem 350 bin dolar diyebiliriz.
Dolar gibi.
Evet.
Şimdi biz kendi ülkemize kıyasladığımızda biz de 400 bin dolardayız şu anda.
Evet.
250 bin dolardan 400'e çıktık biliyorsunuz birkaç yıl öncesinde.
Doğru.
Ona rağmen yabancı uyruklu vatandaşlığı, yani yine de satışlar çok fazla ciddi bir azalma olmadı.
Doğru. Olmadı.
Olmadı.
Talep fazlalığı vardı zaten.
Yine talep fazlalığı vardı.
Evet.
Dolayısıyla biz diğer ülkelerle kıyaslarsak şu anda Dubai yaklaşık 350 bin dolar dediniz.
Evet.
350 bin dolarda, Yunanistan
Yunanistan bazı şehirlerde 500 bin euro, bazı şehirlerinde ise 250 bin euro.
500 bin euroya çıkardı. 250 bin euroda yine hala cazip olarak da sunuyor.
Evet.
Portekiz şu anda kapattı. Muhtemelen geçici olarak kapattı.
Evet.
Portekiz ve Kanada, orada çok fazla talep vardı.
Doğru.
İspanya
İspanya'da gene 500 bin euro şeklinde ilerliyor.
500 bin euro. Yani aslında baktığımız zaman biz 250 olarak daha önce düşükte kalmışız.
Evet.
400 güzel. Şimdi esas buyurun.
Fakat bizim, çok özür dilerim, burada bir virgül koyalım.
Tabii.
Türkiye'nin buradaki farkı bu bahsettiğimiz ülkeler vize ve oturum izni veriyor. Türkiye pasaport veriyor, vatandaşlık veriyor.
Hı
Bu anlamda ise dünya genelinde hani cazibe kriterinde iyi bir noktadayız.
hı. Hı hı.
Vatandaşlık ve pasaport noktasında.
Anladım. Peki ülkemizi nasıl cazip hale getirme noktasında kıyaslama yapıldığında siz bu konuda esas burada bir öncü olmuş olalım.
Evet.
Yani birçok kişi evet tamam diyor ki Yunanistan'dan alayım, işte İspanya'dan alayım veya diğer ülkelerde.
Tamam.
Özellikle yabancı uyruklu vatandaşlar, işte Katar firması olarak buradasınız, onun ülke başkanıyım diyorsunuz, müdür olarak.
Hı hı. Evet.
Özellikle bizim ülkemize dolar, euro, pound getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ülkemiz bir cennet diyoruz. Evet, siz inanıyorsunuz, bizler inanıyoruz.
Potansiyelimizi
Elbette öyle ve işte şu anda mevcut ekonomik durum, süreç vesaire bir sürü kriter var aslında. Ama sizce hangi konular konutta yatırımcıyı frenliyor?
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki Türk yatırımcısını ne frenliyor dersek, konuttan ziyade birçok yatırım enstrümanları Türkiye'de daha cazip hale geldi. Örneğin kur korumalı mevduat yatırımcı için ciddi bir fırsattı. Onu değerlendiriyorlar şu anda.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ciddi bir finans orada park halinde bekliyor. Oradaki cazibe azalmaya başladığında konuta yönelecektir. Çünkü bizim insanımız tapuyu, konutu sever.
Doğru.
Bu birinci etken. İkinci etken tabii ki bankaların bu anlamda daha fazla yatırımcının yanında durmasıyla beraber, mortgage kredilerinin daha cazip hale gelmesiyle beraber bu artış yaşanır. Bu kaçınılmaz. Çünkü Türkiye'de yıllık esasen 1 milyon adet gibi bir konut emilimi vardır.
Hı hı.
Konuta ihtiyaç vardır.
Hı hı.
İşte iç göç, evlilikler vesaire bundan dolayı.
Hı hı.
Fakat yabancı yatırımcı tarafında nasıl tekrar daha cazip hale gelebilir bu ülke diye konuşacak olursak, Türkiye'de çok kıymetli mimarlar, çok kıymetli müşavirler var. Fakat onların yurt dışındaki tanıtımları kamu tarafından desteklenmesi lazım.
Hı hı.
Çok büyük inşaat firmalarımız var. İlk 50'de olan, ilk 100'de olan, ilk 500'de olan ama hala konut noktasında katma değeri diğer ülkeler gibi kullanamıyoruz. Bunu kullanabilmemiz için de bu tür şeylerin de öne çıkması gerekir. Bu en önemli etkenlerden biri.
Kesinlikle öyle. Doğru.
Bir diğeri ise hizmet sektörüyle gayrimenkul sektörünün birleşmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü beraber birbirini destekliyorlar.
Doğru.
Örneğin dizi sektörü aslında dizi sektörü bir ihracattır. Yani yıl yaklaşık bir yayın yapıldığında 1 milyara yakın insan bir anda o ekranın içindeki şeylerin tanıtımını görüyor.
Doğru. Kesinlikle öyle.
Bu gayrimenkule öncülük ediyor.
Hı hı.
Hakeza lojistik anlamındaki hizmet sektöründeki artışlar, oradaki gelişmeler aynı şekilde gayrimenkule yansıyacaktır. Buna bir de turizmi ekleyelim. Turizm tarafında ciddi bir potansiyelimiz var. Fakat bunun %80'ini 3 tane şehirden karşılıyoruz. Bunun
Hangi şehirler?
söyleyeyim size İstanbul, Antalya ve Muğla diye söyleyebiliriz.
Bodrum. İzmir'i de koyalım yine de.
İzmir'de koyalım.
Ama İzmir'de genelde biraz daha Türkler daha ağırlıkta.
Tabii ben ihracat tarafı için, hizmet ihracatı için bunu söyledim.
İhracat tarafı için diyorsunuz. Hizmet ihracatı. Tamamdır.
Hizmet ihracatına, yani turizmle gayrimenkul yatırım fonu dedik az önce.
Doğru.
Yatırım fonları turizm sektöründeki binalara, gayrimenkullere yatırım yaptıkça yatırım fonu aslında hem daha kazançlı hale gelecek hem de turizmdeki kolaylıklar artacak. Bu da esasen hizmet ihracatına ve gayrimenkul satışlarına direkt yansıyacaktır.
Kesinlikle. Fazlasıyla.
Evet.
Kesinlikle öyle. Konut yatırımında hangi ülkeler ön planda derken az önce aslında konuştuk.
Hı hı.
Genelde Avrupa ülkelerinden bahsettik. Dubai diye söylediniz.
Evet.
Mesela İşte Körfez ülkelerine bizim Türkiye'den sadece Dubai mi şu anda cazip merkez olarak gözüküyor Körfez ülkeleri adı altında?
Evet, evet.
O da mesela atıyorum Katar'da niye ev alayım diye düşünebilir.
Tabii çünkü Katar'da turist yok. Siz Dubai'de bir daire yatırımı yaptığınızda Dubai'de birçok turist oraya gelip gittiği için tabii yaklaşık 8,5 milyon nüfus gibi bir şeye döndü ve içinde sadece yerel halkın sayısı 300 bin.
Biraz küçük Amerika gibi oldu orası. Doğru. Büyük rakam.
Tabii Dubai kendi içinde bütün daire satışları sayısında da lider. Yani Suudi Arabistan gibi bir nüfus ve bir popülasyon varken Dubai, Suudi Arabistan'ın 4 katı gayrimenkul satışı gerçekleştiriyor küçücük ülkede.
Hı hı. Hı hı.
Katar tabii dediğiniz gibi insanlar niye Katar'dan daire alsın ki? Kime kiraya verecek, kime satacak?
Heh, aynen öyle.
O ülke zaten kendi içinde dinamiğe bağlı. Katar tabii ki Katar kendini dışa açmaya çalışıyor. Dünya Kupası da buna bir örnekti.
Doğru. Doğru.
Dubai bunu çok baştan yaptı zaten.
Yaptı. Açık ara farklı atağa geçti.
Turizm şehri haline döndü.
Şu an dünyaya meydan okuyor hatta.
Kesinlikle. Kesinlikle ve özellikle Orta Asya'dan ciddi yatırımcı alıyor Dubai.
Evet.
Bu anlamda da lider ve Dubai'de şu anda toprak üzerinde büyük bir genişleme var konut açısından.
Ama biz yine de Türkiye olarak tüm dünya ülkelerine açık ara farkla hiç rakipsiz birinci olabiliriz baktığınız zaman.
Tabii ki kesinlikle zaten resmi sayılar, rakamlar da bunu gösteriyor. Dubai bulunduğu bölgede lider.
Aynen öyle.
Türkiye ile Dubai'yi kıyaslayamayız.
Yani
Mesela örnek vereyim, Antalya ile Dubai'yi kıyaslayabiliriz.
asla yani bizim denizimiz dünyanın hiçbir yerinde yok.
<laughs> Tabii.
Havamız, işte o güneşimiz ya da işte her şey ben baktığınız zaman bir de onların şimdi dolar euro çok değerli olduğu için ülkemize geldiği zaman yiyorlar, içiyorlar, her şey onlara çok bedava geliyor. O kadar fazla fırsat ki.
Kesinlikle. Bizim sadece 6 ayda Antalya'da yaptığımız satışlar Dubai'nin bütün ülkenin bir yıllık satışına eşit.
Ya.
Yani onunla kıyasa girersek tabii ki bu başka bir şey. Fakat cazip mi? Evet cazip. Neden? Vergi yok, işte faiz yok. Uzun süreli firma bünyesinde finansman yapıyorlar. İşte %10 peşinatlarla, 6 yıllık vadelerle, sabit faizli, sabit ödeme şeyleriyle yer alabiliyorsunuz.
Hmm.
Bunlar da tabii ki cazip hale getiriyor.
Doğru. Bu arada ben de şey dikkat çekmek istiyorum.
Genel durum bu.
2016 yılında Erbilgin Yalısı satıldığı zaman o basına da yansıdı biliyorsunuz, Katar 150 milyon dolara tek kalemde satışla işte dünyada 3.
Evet, Katar. Evet, evet,
sıraya geldi. Birinci sırada New York, ikinci sırada Londra, üçüncü sırada Türkiye.
evet, evet.
Çok dikkat çekici bir noktada. Hatta Erbilgin Yalısı çok hani Boğaz'ın en nadide yalılarından bir tanesi.
Doğru. Önemli yıllarından birisi.
Şimdi sabah 18 milyon dolara bir yer satıldı diye önce bilmedikleriniz programında izlerken 150 milyon dolar aslında rakamlarla biz yabancı yatırımcıları ve birçok dünya merkezi dediğimiz İstanbul'da bir işlem gerçekleşti ve resmi kayıtlara da geçti.
Evet. Tabii, tabii. Kesinlikle.
Aslında Boğaz'daki tüm yalılarımız hepsi birbirinden değerli veya malikaneler, köşkler veya bazı arsalar, yerler. Dolayısıyla Biz bu konuda yatırım fırsatı olarak her zaman onlar için cazibiz.
Kesinlikle.
Hatta bir taraftan da belli bir noktada çok fazlasıyla işte Boğaz'ı yalıları Araplar mı alıyor, işte ülkemizi işte Katarlar mı alıyor, işte Araplar ele geçirdi vesaire gibi çok fazla haberler de olmuştu.
Yok öyle bir şey.
Aslında hepsinin bu konuda bir sınırlaması da var.
Evet.
Peki ben size bir şey soracağım. Şimdi normalde yabancıya biliyorsunuz bir yeri satarken hep böyle rakamın iki katını, üç katına çıkarma gibi böyle bir piyasa emlakçılarının yapmış olduğu bir takım hareketler vardı.
Evet.
Hala bile yabancı olduğu zaman mesela birçok mal sahibi şöyle der.
Hı hı.
Evini mesela satmak istiyorsa yabancıya daha iyi satarız. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Ben konuşmayayım.
Güzel bir soru.
Heh.
Ben aynı zamanda SPK lisanslıyım. Değerleme lisansım var. Yani değerleme yapabiliyorum.
Hı hı.
Konu aslında bununla alakalı. Yaklaşık 3 yıl önce bu kanun çıktı ve satıcı ya da alıcı tarafta eğer yabancı birisi varsa değerleme zorunluluğu getirildi tapuya. Bu tür yaklaşımların önüne geçti.
İşte aynen öyle. Çünkü 10 katına 20 katına satılıyordu. İşlemler artık durdurulamaz noktaya geldi.
Tabii sebebi şuydu. Az önce dediğiniz gibi Türkiye çok cazipti.
Evet.
Çok ucuz kalıyordu.
Hı hı.
Yani gelip Sapanca'da insanlar villa yatırımları yaptılar. Aynı doğal güzellik İsviçre'de Como Lake'in kenarında da var.
Doğru.
Fakat 15 katı fiyatla.
Ya.
Şimdi orada adamlar gelip Türkiye'de bir yere bakınca fiyat 15 katı ucuzken bizimkiler de tabii aynı fiyatları arttırdılar.
Ya. Kurcalamadı konuyu. Onlara zaten bedava geldi. Aynen öyle. Bunun farkındayım.
Talep geldikçe, talep arttıkça da.
Kesinlikle. Şimdi bu SPK değerlemesi dediniz. Biliyorsunuz bu 400 bin dolara çıkmasıyla beraber de bazı gayrimenkul fiyatlarının ekstra şişirildiği ve abartıldığı noktası da çok speküle edildi.
Evet.
Biz de bu masada çok fazlasıyla konuştuk hatta.
Evet.
O şişirilme noktasında bu SPK değerlemeleri herhangi bir şekilde taraf olmuyorlar değil mi?
Kesinlikle bu çok önemli belirleyiciydi.
Bu çok önemli bir konu. Heh.
Bu güveni ve ilgiyi arttırdı. Bu sayede yabancılar devlet tarafından bu konuda sahip çıkıldığını hissettiler ve kalkıp da değer üzerinden bir pazarlığa girmediler.
Hı hı.
Bu da hızlı işlemlerin olmasına sebep oldu ve yeni alıcıların girmesine daha sebep oldu açıkçası.
Harika.
Evet.
Gerçekten çok önemli konuları konuştuk sizinle. Özellikle gayrimenkul yatırım ortaklığı ve fonu da konuştuk ve neler olduğunu ve yabancı yatırımcıları Türkiye'ye çekmemiz gerektiğini bunları da değerlendirmiş olduk.
Evet. Evet.
Aldar Investments Ülke Müdürü Halil Sönmez'e programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle herkese iyi haftalar diliyoruz.